Bir gelsin bugün kızı Zahide ile kavuşacaklar. Zahide gel. Hoş geldin.
Biz Mehmet'le kaçtık. Dini nikah kıydık. Ben bunun telefonda konuşmalarını gördüm arkadaşıyla.
Uygunsuz mesajlarımı gördüysen o düğünü neden yaptık diye soruyor.
Ben onu babasının evine gönderdim. Niye ki tekrar benim yanıma kaçtı?
Böyle bir şey vardı, neden benimle birliktelik yaşadın? Böyle bir şeyin vardı, neden benimle evlendin?
He? Ben böyle bir insan olsam zaten seninle evlenmezdim.
Ben senin böyle bir insan olduğunu bilmiyordum.
Tamam mı? Böyle bir insan olsam her defasında yanıma gelmeni
Bilmiyordum. Evlendikten sonra öğrendim.
Ya bir şey söyleyebilir miyim?
bilmiyor muydu?
Bir dakika Mehmet, bir dakika.
Biliyormuşsun.
Mehmet'in yanlışları olduğunu öğreniyorsun.
Evet.
Düğün yapıyorsun. O da yetmiyor. Çocuk yapıyorsun. O da yetmiyor. Babanın evine gidiyorsun. O da yetmiyor. Çocuk doğduktan sonra Mehmet geliyor, seni ikna ediyor. O da yetmiyor. Antep'e gidiyorsun kızım. Neden? Asıl problem sende. Var mısın?
Sevdiğim için bunları yapıyordum.
Adam seni sevmiyor. Seni sevmediğini anlamışsın. Seni sevmeyen bir adamın peşinden niye gittin?
Çocuğumuz için bir şans vermek istedim.
Bizim evimize misafirler geliyordu Zahide'yi görmek için. Zahide evden çıkmıyor, odadan çıkmıyordu. Ben sizin hizmetçiniz miyim diyordu.
Ben sevgi göstermediğim, görmediğim bir evde neden iş yapayım?
Resmi nikah neden yapmadım? Çünkü sen beni aldattın. Çünkü sen erkeklerle konuştun. Ben dün programa Zahide'nin erkeklerle konuştuğu fotoğrafları attım. Her gönderdiğimde Zahide babasının evinden yine kaçıp yine yanıma geliyordu.
Zahide.
Zahide dayısıyla birlikte Antep'e kaçıp yanıma geldi benden habersiz.
Sen arkadaşına bile söylüyorsun ki ben dayısına söz
Zahide 3-4 defa benden habersiz yanıma geldi. Madem ben kötü bir
Bir
verdim, ona söz
insanım
dakika.
vermedim.
sen niye yanıma geldin?
Dinle. Tam bitirsin, ondan sonra konuş.
Ha?
Söyle şimdi.
Sen arkadaşına diyorsun ki ben dayısına söz verdim, Zahide'ye söz vermedim diyorsun. Bunu neden söylüyorsun? Neden böyle bir şey söylüyorsun? Bunu soracağım, benim soruma cevap ver. Neden?
Seni dayının hatırına eve aldım.
Arkadaşın yüzünden neden bana cehennemi yaşattın?
Ben senin dayının hatırına eve aldım. Sabahtan akşama kadar Dilan Polat'ı izleyip izleyip üzerime yürüdün sen. Dilan Polat'ın eşi bana bunu yapmış, ona bunu yapmış, sen niye bana bunu yapmıyorsun diyerek kaç defa Dilan Polat yüzünden ben ayrılma derecesine kadar geldim.
Şaka yapıyorsun. Polat.
İstekte bulunsam bile yapacak mıydı? Mehmet'in bana ilgi göstermesini istiyordum.
Mutlu ne ya?
Onun gibi bana gül, bunlara alışına. Zaten ki söylesem, ya ki söylesem aynen yapamaz.
Adam bir kamyon gülü nasıl alsın?
Yani söylesem istedim mi böyle bir şey?
Niye istiyorsun? Sen niye istiyorsun?
Bir kamyon gül mü dök dedim sana?
Öyle diyor.
Sen beni arayıp araba istemedin mi?
Ne arabası? Son model araba mı istedin?
Ha?
Tabii.
Evet.
Çocuğumuzun geleceği için ne yapacaksın Mehmet dedim ileride. Çocuğumuz büyüyecek, onun geleceği için ne yapacaksın dedin.
Aç gözlüler.
Sen daha ben kendime bir şey yapmıyorum, yapamıyorum diyorsun. Çocuğumuza ne yapacağım? Ben dedim ki Mehmet hani çocuğun geleceği için sen ne yapacaksın?
Ben sana ne dedim?
Araba mı istedin?
Yarın öbür gün çocuk büyüyecek.
Ben sana ne yapacağımı dedim.
Hayır, ben araba istemedim.
Benim çocuğum daha 1,5 yaşında dedim.
Ben sana çocuk için araba mı al dedim.
Yalan söyleme ya, yalan söyleme, yalan söyleme.
Çocuğumuzun geleceği için bir şeyler yap dedim.
Yalan söyleme.
Araba istemedin.
Şimdiye kadar bir şey yapmadın.
Ya
Bir dakika.
Çocuğumuzun geleceği için
var ya, sana hakkım
Dur
ileride bir şeyler yap dedim.
helal olmaz.
Dilan canım dur bir dakika. Yani Mehmet bir dinler misin beni? Yani son model araba mı istedi senden? Ne zaman istedi? Çocuk doğduktan sonra mı, doğmadan önce mi?
Evet.
Nasıl bir araba istedi?
Evet, yo Bu geçen burada olduğunda araba istiyordu. Yok gül atmamı istiyordu. Yok Dilan Polat'ın <clears throat> kullandığı şeyleri istiyordu. Sürekli güzellik merkezi aç bana. Güzellik merkezi aç.
Benim hayallerim vardı.
Dilan Polat'ları izliyordu.
Güzellik merkezi açmak istiyordum.
7
Yani ona bunu söylüyordum. Yani bir işim, benim de bir işim olsun.
Sen baya baya Mehmet'i Engin olarak görmüşsün. Kendini de Dilan zannetmişsin.
Hayır, öyle bir şey yok ya.
Ha? Dilan'dan daha güzelsin bence.
Hayır. Böyle bir şey isteseydim onun yanında durur muydum?
göstersinler. Zahide gelirdi. Yemek yapmazdı, ben yapardım. Ben sabahlara kadar, ben sabah erken kalkardım. Gelir ben kendi yatağımı bile kendim indirirdim. O kendisi orada bir köşede oturup Dilan Polat'ı izlerdi.
İşe gidiyordu, kalkıyordum, evi temizliyordum, onun sevdiği yemekleri, ben ailemin evinde yapmadığım yemekleri onun yanında yapıyordum.
Mehmet dur.
Ben aileme değer vermediğim kadar onun ailesine ona değer verdim.
Çok değer vermiş sana Mehmet.
Aynen aynen.
Çok sana değer vermiş.
Bu yüzden mi bunları yapıyorsun sen?
Ya o kadar değer verdi ki ben o yüzden ondan boşanmak istedim. Değil mi? Ya var ya benim ben evin videosunu çekmiştim bir ara. Ev var ya her yerde çaylar vardı, çaylar dökülmüş, tezgahın üstüne bulaşlar yığılmıştı. O videoyu kendisi bende sildi.
Soy ismini yeni vermişsin çocuğa. Neden Mehmet?
Evet, çünkü evde durmuyordu. Evde durmuyor. Her zaman bir sıkıntı çıkarıyordu. Hiçbir şey yapmamıza fırsat vermiyordu. Sürekli dışarıya çıkmak, gezmek istiyordu. Dışarıya çıkıyordum, eve geliyordum.
Sen ben seni istemiyorum demiyor muydun?
Yarın nereye gideceğiz diyordu. O kadar para gözlü bir insan.
Ya ben buraya gelmeden önce sen kendi ağzına dedin. Zahide gittiğin zaman her şeyi benim üstüme at demedin mi?
Senin babasının olmayacağına niye şüphelendin? Öyle bir şüphen de olmuş. Yazık günah çocuğa. Niye şüphelendin?
Evet. Evet, çünkü Zahide sürekli erkeklerle konuşan bir insan.
Ya
Zahide sabahlara kadar telefonu susmuyordu. Zahide gece 3'lerde lavabolarda kapıyı kilitleyerek banyolar.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Sen bana sevgi göstermiyordun, ilgi göstermiyordun.
Ya ne yalan.
Bak yalan söyleme. Senin gibi bir babası olduğu için üzülüyorum gerçekten. Keşke olmasaydı.
Sevgilisi olan bir annesi var. Sürekli senin gibi sevgilisi olan bir annesi var. Sürekli evden kaçan bir annesi var. Sürekli evine bakmayan bir annesi var. Ben de senin için üzülüyorum.